Aynı ülkenin vatandaşı olmaktan gurur duyduğum Profesör Daron Acemoğlu'nun emek piyasaları ve teknoloji politikaları alanında yaptığı çalışmalar en az kurumların ekonomik refaha etkisi alanında yaptığı çalışmalar kadar etkili. Daron Hoca'ya göre yeni bir sanayi devriminin eşiğinde ülkelerin ve şirketlerin uyguladıkları inovasyon politikaları ve bu politikaların nasıl destekleneceği büyük önem taşıyor. İlk önce her inovasyonun toplumun yararına olduğu algısından kurtulmamız gerek. Emeği yerinden eden inovasyonlar verimliliği arttırmayabilir. Verimliliği arttıran inovasyonların da emeği yerinden etmesi şart değil. Tam da buradan yola çıkarak devletin seçici bir inovasyon politikası izlemesi gerekiyor. Kaynakları emeği yerinden eden ama verimlilik üzerinde etkisi olmayan teknolojiler yerine emeğin verimliliğini artıracak teknolojilere aktarmamız toplumun refahı için daha doğru. Daron Hoca'ya göre ekonomideki ücretleri arttırmanın en akılcı yollarından biri de bu. Emeği koruyarak iş gücünün verimliliğini artıracak teknolojilere kaynak aktarmak. Dolayısıyla Daron Hoca asgari ücreti arttırarak ya da popülist politikalar izleyerek ekonomideki ücret probleminin kalıcı olarak çözülemeyeceğini düşünüyor. Seçici bir inovasyon politikası aynı zamanda bütün kuralları teknoloji sektörünün koymaması anlamına da geliyor. Bu durum özellikle yapay zeka alanında geçerli. Kaldı ki Daron Hoca'ya göre yapay zekanın getireceği verimlilik artışı konusunda yapılan projeksiyonlar da fazla iyimser. İşin özeti, her geliştirilen teknolojinin toplumun faydasına olmayabileceği gerçeğinden de yola çıkarak istihdamı koruyup verimliliğini artıran bir politika anlayışını geliştirmemiz, düşünmemiz gerekiyor. Zaten Daron Hoca'nın çalışmalarında çalışanın korunması ilkesinin önemini hemen fark ediyorsunuz. Bunun çok önemli bir toplumsal sebebi de var. Kendi sözleriyle ifade edecek olursak, çalışanın yanında durmayan demokrasi ölür.